Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün de taco roll nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun altındaki açıklama kısmına gelin. Arkadaşlar öyle güzel bir tarif ki böyle ufak ufak dürümcükler olacak. Tavuklusunu yapacağım ben. Çıtır çıtır olacak. İnanılmaz da lezzetli bir tarif. Başta malzemeleri gösteriyorum. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemelerimi ayarladım. Başta sos yapmakla başlıyoruz arkadaşlar işe. Şöyle 4 adet yumuşacık görüyorsunuz, elim içeriye girdi. Avokadom var. Bunları ne yapıyoruz arkadaşlar? Başta şöyle kendi içerisinden bir çıkaralım. Şöyle bir çeviriyorum. Çekirdeğinden nasıl kurtulursun? Şöyle çıkarabilirsin rahatlıkla. Bunun pijamasından nasıl kurtulacaksın? Şu kenarlarını var ya, şöyle dibine dibine giriyorsun. Tüm çevresine şöyle bir gezintiye çıkarıyorsun. Ardından şöyle dibine doğru son bir darbeyi vurduktan sonra bunu rahatlıkla şöyle çıkarabilirsin. Görüyor musun? Aynen bu şekilde. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Avokadolarımın hepsini çıkardım. Bunları bir robotun içerisine şöyle aktarıyorum. Şöyle bir de ekşi kremam var arkadaşlar. Ekşi kremadan da kullanacağım bunun içerisine. Sosun kıvamını ve lezzetini inanılmaz güzel yapacak. Bir su bardağı ekşi krema ekliyorum. Böyle bir adet tatlı şirin limonum var. Lime aslında arkadaşlar. Bunu ikiye bölüyorum. Lime'ı da aynı şekilde robotun içerisine sıkacağım. Şöyle aparatın içerisine ekliyorum ve içerisine sıkıyorum. Mis gibi kokuyor bir de. Ya bunun lezzeti var ya, inanılmaz güzel. Ben çok seviyorum lime arkadaşlar. Şimdi de kişnişler devreye girecek. Kişniş sevmiyorsan onun yerine maydanoz da kullanabilirsin. Bu maydanozgillerden ama bunun aroması inanılmaz güzel bence. Çok da yakışıyor bu sosa. Kişnişimiz tamam. Bunları toparlıyorum. Doğradığımız kişnişleri de bunun içerisine aktarıyorum. Bunun içerisine bir çay kaşığı kimyon ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz. Az kalsın sarımsağı unutuyorduk. Bir diş sarımsağı şöyle bir ezelim başta. Şöyle çıkarıyorum kabuğunu. 4 parçaya bölmeniz yeterli olacaktır. Bu kadar yeterli. Nuto robotumu aldım. Son olarak da bunun içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu çekebiliriz artık. Ve canavarı çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, içerisine çeyrek çay bardağı su ekledim. Çeyrek çay bardağı su ekledim. Daha demin duyuldum bilmiyorum ama. Nedeni de çok katı oldu. Onun için şu an kıvamı çok güzel. Tam istediğim gibi. Buna bakın. Evet arkadaşlar, kapatıyorum. İstediğim kıvama geldi. İpeksi bir dokusu oldu. Tam sos kıvamına geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bunu ne yapacağım arkadaşlar? Sos kapları var ya arkadaşlar, onlara ekleyeceğim. Şöyle kıvamını anlayabilmeniz için. Görüyor musunuz? Tam böyle o mayonez, ketçap kıvamlar oluyor ya, onun gibi oldu aynı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sosumuz hazır. Şimdi birkaç peynir rendeleyeceğiz. Böyle elimde kaşarım var. Kaşarı iyice bir rendeleyelim. Kaşarı rendeledik. Şimdi arkadaşı olan cheddar'da sıra. Cheddar'da onun hemen yan tarafına şöyle iyice bir rendeliyoruz bunu da. Cheddar da tamam. Bunları kenara alırken biz de turşu ve domatesleri doğramaya geçiyoruz. Evet, turşularımı çıkardım. Başta bunu ikiye bölüyorum. İkiye böldükten sonra şöyle kesmek gerekiyor. Tüm turşuları bu şekilde doğruyorum.
Turşularım hazır. Bunların hepsini kestim. Şöyle toparladım. Bir karıştırma kabına aldım. Bir kenara alıyorum bunu. Şimdi domatesde sıra. Domatesimi de küp küp doğrayacağım. Başta şöyle kesiyorum. O sap kısmını kenara aldım. Bunları bir ufalayalım başta. Ardından ne yaparsın? Bir tanesini alırsın. İkiye bölersin kendi içerisinde ve ne yaparsın? Kesmeye devam edersin. Ve bu şekilde hepsini küp küp doğruyorum. Domatesler de tamam. Bunları da toparlıyoruz. Karıştırma kabına alıyoruz. Domatesler de tamam. Şimdi tavuklarıma geçiyorum. Şimdi 4 parça tavuğum var. Tavuğun neresini kullanmak istiyorsan kullanabilirsin. Hangi lezzeti seviyorsan tavukta, hangi parçayı seviyorsan onu kullanırsın. Ben bu 4 adet tavuğu karıştırma kabına alıyorum. Bunları biraz lezzetlendirmek istiyorum. 1 çay kaşığı tuzundan ekliyorum. Yarım çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı soğan tozu, yarım çay kaşığı sarımsak tozu, 1 çay kaşığı toz biber, 3 yemek kaşığı kadar da soya sosu ekliyorum. Ve tüm malzemeler iç içe girsin diye malzemeleri her tarafa yediriyorum. Tüm malzemeler her tarafa eşit bir şekilde yayıldığına, yani homojen kıvama geldiği zaman duracağım arkadaşlar. Evet, istediğimiz kıvama geldi. Şimdi bunları pişirmeye geçebiliriz artık. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum ve bunun bir parça ısınmasını bekliyorum. Tabii unuttuğumuz bir şey var. Şöyle üzerine silme olacak şekilde sıvı yağ gezdiriyorum. Evet, şöyle bir kontrol ediyoruz. Evet, yeterince kızmış. Tavuklarımı artık tavama ekleyebilirim. Mis gibi kokular yükselecek birazdan buraya. Evet, olay işte budur. Bunları arkalı önlü iyice pişiriyorum. Şimdi bunlar pişene kadar unuttuğumuz bir malzeme vardı arkadaşlar. Marul. Marulu doğramaya geçiyorum ben de. Şöyle 3 yaprak marulum var. Şöyle tutarsın, bitiştirirsin ve bunları ince ince doğrarsın. Görüyor musun? Aynen bu şekilde. Marulu bu şekilde doğruyorum. Boylu boyunca kestim. Biraz da ufalayalım onları. Olay işte budur. Bunları da toplayıp bir kenara alıyorum. Tavuklarımı tekrardan kontrol edeyim. Evet, tavukları bir şöyle bir kontrol edelim. Çok güzel de karamelize olmuşlar. Şuna bakın, mis gibi olmuşlar. Diğer taraflarını da aynı şekilde pişireceğim. Evet, bunlar tatlı tatlı pişerken biz de ufak bir karışım daha hazırlayacağız. Onu neden hazırladığımı birazdan söyleyeceğim size. Şimdi bir karıştırma kabının içerisine böyle ortalama bir avuç olacak şekilde un ekliyorum. Şimdi bunun içerisine yavaş yavaş su ekliyorum ve karıştırıyorum. Ne kadar eklediğimi en son söyleyeceğim tabii. Şöyle. Belki daha isteyecektir benden. Evet, bu kadar ekledim ve bunu iyice bir karıştıralım. Tek parça haline gelsin, bir homojen kıvama gelsin. Daha sonra duracağım zaten. Kıvamı cıvık oldu. Bir parça daha un ekliyorum buna. Suyu kontrollü koymalıymışız. Sıkıntı yok. Kıvamı krema kıvamında olması gerekiyor ve karıştırmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, istediğim olay tam da bu. Biliyor musunuz? Mis gibi oldu kıvamı. Tam istediğim kıvamda. Bu da kenarda beklesin beni. Şimdi tavuklarımı kontrol ediyorum. Evet, tavuklarımız arkalı önlü iyice piştiler. Bunları bir kabın içerisine alıyorum. Birazdan doğramaya geçeceğim bunları. Lokum gibi oldular ya. Mis gibi de kokusu çıktı. Şimdi bunları doğramaya geçebiliriz. Şöyle bir tanesini alıyorum. Daha böyle ateş gibi. Şöyle tutuyorum. Lokum gibi dağılıyor. Kendiliğinden geliyor arkadaşlar. Şuna bakın, mis gibiler. Biraz daha ufalayacağız bunu tabii. Şöyle kendi içerisinde küp küp hale getiriyorum. Ve Tüm tavukları bu şekilde kesiyorum. Hepsini ufak parçalara ayırdım. Şimdi bunları kenara alacağım, artık ekmekleme zamanı. Elimde şöyle bir tortilla ekmeği var arkadaşlar. Bunu bir 15-20 saniye ısıttım ki rahat bir şekilde büklüm halinde bırakabileyim arkadaşlar. Yoksa kırılabilir. Bu önemli püf noktalarından bir tanesi. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle yapmış olduğumuz tavuktan bir parça alıyoruz. Bunun arasına şöyle gelişi güzel aktarıyoruz. Çok fazla da abartmamak gerekiyor. Bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi de azar azar peynir eklemesi yapacağım. Bir parça cheddar şöyle. Çok az da kaşar peynirimden ekliyorum. Kenarlara gelmemesine özen gösterin. Şimdi bu pişerken açılmasın diye ne yapacağız? Şu uç kısmına yapmış olduğumuz karışım vardı ya. Şöyle ekleme yapıyoruz. Birazdan göreceksiniz. Ve bunu tutuyorum. Şöyle usulca katlıyorum. Aynen bu şekilde. Olay işte budur. Evet, bunu rulo haline getirdik. Görüyor musunuz? Çekince gelmiyor. Tabii çıkabilirdi aslında ama bu yağla buluştuğu zaman direkt ne yapacaktır? Ekmeğe kenetlenecektir. Bunu kenara alıyorum. Bir tane daha yapıyorum bundan. Bir tane daha göstereyim. Ekmeğimi açtım. Bir parça tavuktan ekledim. Çok az cheddar, çok az da kaşar peynirimden ekliyorum. Kısmına yapıştırmak için şöyle yapmış olduğumuz karışımdan ekliyoruz ve şimdi artık şöyle kendi içinde katlayabiliriz. Şöyle çevirip rulo haline getiriyoruz. Olay işte budur ve hepsini bunlar gibi yapıyorum. Evet, 5 tanesini şimdilik yaptım. Şimdi bunları pişirmeye geçiyoruz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine yağını ekliyorum. Çok fazla abartmayacağız arkadaşlar burada. Şöyle yapmış olduğumuz dürümcüklerin yarısına gelecek kadar şöyle yağımı da ekledim. Yağımız da ufaktan ufaktan kızdı. Şöyle bir deneyebiliriz. Şöyle bir batırıp bekleyelim. Köpürme var ve artık ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve tüm yapmış olduklarımızı şu şekilde ekliyoruz. Evet, sabırsızlıkla da bekleyeceğiz artık. Gerçekten heyecanlıyım. Çok güzel bir tarif bence bu. Bunu bu şekilde bırakmayacağız. Ara ara ne yapacaksınız arkadaşlar? Şöyle çevireceksiniz. Hepsini ters düz ediyorum. Görüyor musunuz? Yavaş yavaş kıvamını alıyor zaten. Rengi değişmeye başladı. Tüm etrafı çıtır çıtır olduğu zaman duracağız artık. Kaldıracağız. Evet arkadaşlar, etrafı çıtır çıtır oldu. Şöyle fazla yağını süzüyorum. Bir peçetenin üzerine şöyle aktarıyorum. Hepsini tek tek çıkaracağım. Evet arkadaşlar, çok güzel oldular. Şimdi bunları bir tabaklayalım hızlıca. Şimdi bunların üzerine ne yapacağız arkadaşlar? Malzemeyle süsleyeceğiz. Şöyle sıcağı sıcağına ne yapıyoruz? Başta ufaktan bir cheddar yediriyoruz bunun üzerine. Şöyle biraz da kaşar peynirinden gezdiriyoruz. Sulu bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şöyle onu da gezdirdik. Bunun sıcağını yiyince bir parça eriyecektir. Ya da istersen mikrodalgaya atarsın, bir parça eritirsin onu. Ben dayanamadım, bir 20 saniye mikrodalgada çevirdim. Bir parça eridiler. Şimdi ne giriyor devreye? Şöyle marulumdan şöyle üzerine çok az gezdiriyorum. Bu kadar yeterli. Çok az domates şöyle. Bunu da gezdirelim. Ne kadar istersen o kadar ekleyebilirsin. Biraz da turşumdan gezdiriyorum. Küp küp doğramış olduğum. Ben de hazırlamış olduğum şöyle mayonezli sosumdan gezdiriyorum. Yine aynı şekilde en önemli nokta bence bu. Şöyle avokadodan da gezdirdi ve olay işte budur. Şunun güzelliğine bakın ya. 10 numara 5 yıldız oldu.
Yanına da 2 adet sosundan aldım. Şimdi de ufak bir içecek alacağım yanına. Böyle bardağın içerisine sarı kolamdan ekliyorum. Şöyle ooo. Çok güzel yakışacaktı. Bunu da arkadaşların arasına şöyle bir alalım. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir tanesini alıyorum. Oo, şuna bakın nasıl da siniyor, görüyor musun? Mis gibi ya, çok güzel. Şöyle tutuyorum, tadına bakıyorum. Ya böyle bir şey olamaz ya. İçine domates düşmeseymiş iyiymiş. <laughs> Onu ayarladım ben arkadaşlar. Şuna bakın. İnanılmaz bir şey olmuş bu ya. Bunu etle de yapabilirsin. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ya büyük keyif bu ya. Gerçekten şaşırtır seni. O kadar lezzetli ki. Çıtır çıtır görüyorsunuz sünmesini de. Mis gibi olmuş. Tam benim tarzım. O yapmış olduğumuz avokado sos da inanılmaz güzel olmuş. Arkadaşlar bu tarifi mutlaka ama mutlaka deneyin. Arkadaşlar ben bunları yemeye devam ediyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.